Arkadaşlar merhaba, şimdi sizlerle diğer videoyu bilmiyorum şu an atmadım ama attığımda arka arkaya atacağım. İlk önce önce attığım videoyu sonra bunu izleyin bu arada. Şimdi arkadaşlar işte bilmiyorum diğer video izlediniz mi ama böyle yirmi üç Nisan için süslemeler yapacağım ve Cuma günü öğretmene atmam lazım, yani Perşembe ya da Cuma atmam lazım. Büyük ihtimal biz per yarın yani Perşembe atarız. Bu arada şöyle göstereyim size. Ben böyle bir tane balon şişirdim. Bunlardan dört beş tane şişireceğim. Diğer de zaten söyledim. dört beş tane beş tane şişireceğim ya dört tane. Kalanını bir gün kala şişireceğim. yirmi üç Nisan'a bir gün kala. Çünkü arkadaşlar nasıl diyeyim? Ha, sönmesinler diye. Bunları böyle camlara yapıştıracağım. Sonra ben hemen şöyle telefonu durdurayım. Hı. Şu an görüyorsunuz. Pek beni görmezsiniz ama olsun. Şimdi işte diğer balonları şişireceğim. Hatta şimdilik görünmediği için şimdilik sizi yere koyacağım. Sonra yaparım. Kolay ama ağızlarım <laughs> yoruldu. Hadi bakalım. Bence bu kadar yeter. Hem cama yapıştıracağım hem de ben bağlayacağım için ben çok büyükleri bağlayamıyorum. Hatta şunu bile zar zor bağladım onun için. Şöyle. Bağlamaya çalışacağım doğrusu. Daha yeni yeni öğreniyorum bağlamayı. Galiba bağlayamayacağım. Umarım bağlarım. Yok, yapamadım. Bir daha. Elim acıdı. Bakın bağladım, böyle oldu. Bu arada bunu ben kesinlikle yere koymay-, koymamaya çalışacağım. Hatta koymayacağım çünkü Türk bayrağı yere konmaz arkadaşlar. Şimdi iki tane oldu. Bir üç tane daha şişireceğim. Bu arada ben bunu yıkadım. Biraz ıslak çünkü çok tozluydu. Yıkadım. Yani şişiyorum.
Odayım. Böyle nefesimi geri alırken burnum çok fena yanıyor. Onun için çok şişiremiyorum. Şişiremiyorum. Şimdi şunu yapmaya çalışacağım. Bu arada saçım başım darmadağın olabilir. Çünkü ben videoyu kapadığımda eve geldik ve oradan bazı şeyler unuttuğumuz için fırına döndük. Fırından bir şeyler aldık. Ve hava rüzgarlıydı ama sıcaktı. Ben hatta bakın kısa kollu ve deri ceketimi giydim. Diğer videoda gördünüz. Şu an hatta video yayınlanıyor. Siz izler misiniz ben bu videoyu çekince onu bilemiyorum tabii. Şu an hala bunu bağlamakla uğraşıyorum. Çok fena elim sıkıştı. Hem de çok fena sıkıştı. Ben bunları artık şeyle bağlayacağım. Tokayla bağlayacağım. Sonra annem gelince normal bağlayacağım. O zaman şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar gelin bakın şöyle siyah lastikler aldım. Yani kaç almışım? Bir altı yedi tane almışımdır. Şimdi bunu bağlayacağız. <laughs> Koptu. <laughs> Şimdi bunu hava almayacak şekilde yapmam lazım. Yoksa hava alıp söner. Çünkü bunları pencereye yapıştıracağım. Hatta annem uyansın, uyuyor şu an. Bakayım. Tam ses gelmiyor. Bakın şöyle yaptım. Siz de bunun yöntemi kullanabilirsiniz. Çünkü ellerim çok fena oldu. Onun için bunu da. Şu an üç tane oldu. İki tane daha yapmam lazım. Biraz esnetelim. Durun arkadaşlar, şunu üst kata koyayım. Çünkü yoksa bunlar düşüyor. Bir tane hatta yastık alayım. Şöyle yastıkla bunları uçmasını engellemeye çalışıyorum. Oldu. Şimdi ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar ben bu iki tanesini şişireyim, öyle geleyim. Arkadaşlar ben sonuncu olarak beşinciyi de şişirdim. Şöyle. Düşmesini engellemeye çalışıyorum. Şu an ellerim nedense hala ağrıyor. Ama e, yani normalde şöyle yaptım. Yani tokalarla. Şimdi telefonu şöyle alalım. Evet, daha güzel duruyor. Dediğim gibi diğerlerini de tanıttım zaten. Şurada iki tane bardak var. Şimdi bizim büyük bardağımız var. <laughs> O büyük bardağı şöyle yapıştıracağım cama. Ben böyle duracağım. Şu an yüzüm görünmüyor ama öyle duracağım. Bahçede oynadıkları için hatta cam yok, cam açık kalsın. İşte böyle buraya yapış yapacağım. Sonra belki şuraya bir tane daha yapabilirim. Bunlardan bir tanesini elimde tutacağım. Diğer elim boş olacak. Çünkü benim seçtiğim, ben bu arada şarkı yapacağım. Öğretmen şarkı, ay pardon. Şarkı, şiir ya da dans edebilirsiniz dedi. Ben şarkıyı seçtim. Onun için o şarkı olacağı için onun için bardak. Bir elim, yani biraz oynak şarkı. Onun için bir elimde boşta kalsın istedim. Ona göre hareketler yaparım diye bir elimde bardağı tutarım. Öyle yani. Şimdi o zaman hadi yapalım. O zaman hadi gelin sizlerle bant almaya gidelim. Kapamayacağım videoyu. Direkt geçiyorum odama. İnce bantlardan alacağım. Şöyle ince bantlardan aldım. Düşüyordu. Şimdi size burasını göstermek için. Hala dışarıda oynuyorlar. Ne oynuyorlarsa. Benim evde çok işim var valla. Daha o şarkı ezberledim ama nakaratını da biliyorum ama nakaratına birazcık takıldığım için nakaratını yapacağım. Yani hızlı bölümünü. Görünüyor mu? Evet görünüyor. Şimdi aa, bayrağımızı unuttuk. En büyük şeyi unuttuk. Koşun koşun koşun. Oyun odasındaydı galiba. Bayrak. Hatırlamıyorum ki yanmalı. Çok olmuş. İki tane var. Arkadaşlar pardon, tuttu, durdurmak zorunda kaldım. İki tane bayrağım var. Bir tanesi bir tanesi kumaş.
Bir tanesi bakın şöyle. Ay gözüm. Şöyle. Dur, diğerini de göstereceğim. Diğeri daha büyük. Büyük ihtimalle bunu takarım. Bu bayağı bir büyük. Böyle bunu cama yapabilirim. Ya yan tutarım. Ama siz görmüyorsunuz ki. Şu an telefonu düşürmeye çalışıyorum. Şunu da yukarı koyalım. Vallahi iyice karıştı ortalık. Evet. Şu an benim yüzümü görmüyor olabilirsiniz. Siz e, süslemeye göre yeter. Şimdi sizce arkadaşlar böyle mi tutayım, yan mı tutayım? Bence yan daha güzel. Sizce böyle mi? Bakın. Böyle mi? Yoksa yan mı? Ay yapamadım pardon. Şöyle yan mı? Bence yan. Ne dersiniz? Şöyle göstereyim. Bence yan mı böyle mi? Yan değil mi arkadaşlar? Evet. Onun için <laughs> sizi de duyuyorum buradan. Ee, bandımı aldım. Hatta bir tane daha masal geliyorum. Arkadaşlar pardon, sizi yalnız bıraktım. Şöyle buraya şeylerimi koyacağım. Şimdi o zaman birkaç tane bant çıkartayım. Kenara yapıştırayım ki daha iyi olsun. Şöyle şöminenin kenarına, kenarına yapıştıralım. Ay. Bir beş altı tane yapalım. üç. yirmi üç Nisan yani. Belki resim ben yaptım arkadaşlar, onu da göstereceğim size. dört. Şu anlık beş tane yeter. Eğer yetmezse bir daha çıkartırım. Şimdi böyle yapacağız. Onun için elime iki üç tane almak lazım. Almam lazım. Evet, diğer türlü dik daha kolay ama hem uğraşmayı seviyorum arkadaşlar. Hem de böyle bakın daha güzel duruyor. Durun. Sizce bir daha soruyorum. Böyle mi? Yoksa böyle mi? Bence böyle. O zaman hemen yapalım. Ay. Şöyle olması lazım. Şöyle direkt yapıştıralım. Evet. Şimdi de şöyle biraz yakınlaştırmam lazım bunu. Şu an beni görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle şu an yapmaya çalışıyorum ama galiba olmayacak. Yine büyük olasılıkla e, dik tutacağım bayrağı.
Ay. Şöyle. Anam, ben arkadaşlar bunu maalesef dik tutacağım. Ya her türlü güzel duruyor evet ama yan, yan daha güzel duruyor yani. Neyse bir şey olmaz. Şuradan mı yapıştırsak? Nereden yapıştırsak? Bence şu çubuğu çıkartalım. Ama nasıl çıkartacağız? Her şey çok zor. Aa, görünmüyorum. Simsiyah görünüyorum. <laughs> Gerçekten çıkmıyor. Buradan şey olduğu için çıkmıyor. Şimdi bunu çıkaracağım. Biraz zor ama çıkartacağım. Çıkardım mı bakalım. Yok, çıkmıyor. Aa, çok zor. Arkadaşlar ben bunu çıkartayım öyle geleyim. Arkadaşlar ben sonunda yaptım. Şu an görünmüyor. Heh. Nasıl yaptın diye sorarsanız çubuğu hiç çıkarmadım. Sadece perde, perdeye mandalladım. Burada kırmızı, burada beyaz var. Ama diğer türlü olmuyor çünkü. Ee, böyle mecburen yaptım. Ben zaten böyle duracağım yani. Şu an gözükmüyor ama biz onu akşam yapabiliriz. Böyle yapacağım işte. Hatta ben biraz perdeyi çekeyim öyle geleyim. İşte zaten arkadaşlar ben burada duracağım. Bir elimde bardak olacak tabi. Şu an yansıma yapıyor gerçekten ama diğer türlü yapacağım. Oy, dünya varmış. Şu an gerçekten yansıma biraz kötü ama olsun. Acaba şöyle mi yapsam? Bunları falan kaldı. Şöyle yapalım. Böyle pek gözükmüyor ama olsun. Böyle işte bardağım var. Ben zaten böyle durup sadece bardak sallayacağım ve müziği söyleyip, zaten koreik olacak, müziği söyleyip ellerimle şey yapacağım, hareket yapacağım. Öyle yani zaten balonlar şimdi. Balonun birine ilk önce bence bunu çıkartalım, balona yapalım. Bence bunlar pek gerekmeyeceğini düşünüyorum balonları yaptıktan sonra. Ama öyle karar vereceğim. Vereceğim. Konuşamadım, vereceğim. Şimdi bir tane bant alacağım. Ve bir tanesini hemen şöyle tutturmaya çalışacağım. Durun, ıı, olmuyor. Heh. Bu şekilde yapmaya çalışacağım. Hatta bir tane daha kat yapacağım. Çünkü bunlar düşebilir, pek sağlam değil. Böyle oldu ama gözükmüyor. <laughs> Gözükmüyor bakın. Şöyle oldu. Acaba bunu şöyle mi yapsaydık? Çok fena kafam karıştı. Şöyle.
Aa. Şu an hiç olmuyor. Neyse böyle dursun. Ben şimdi bunu bir çıkartalım. Yoksa böyle mi diyorum, böyle hem daha şık durur. Hem de aa, iyice olmadı arkadaşlar. Ya ben şöyle yapayım, biraz yapayım, öyle o zaman videoyu başlatayım şimdi. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir tanesini çok uğraşarak yaptım. Nasıl yaptım diye sormayın. Çift. Bununla yaptım. Çift taraflı bantla. Altına ilk önce şundan yaptım. Eğer çıkarsa bununla çıksın diye. Üstüne bundan yaptım. Şöyle arasını göstereyim, görebiliyor musunuz? Şurada. Öyle yani yaptım. Biraz zor oldu ama ben başardım. Yani siz yaparsanız benim taktiğimi deneyin yani. üç saat uğraşmaktansa üç dakikada yapmak daha kolay. <laughs> Şimdi buraya yapacağız aynı şeyi. Bir tane daha balon. Yanlışlıkla düşürdüm. <laughs> Ama düşme. <laughs> Düşürmedim bu sefer de düşüyordu. Şimdi yine o onu iki tane tuttu. Bunu da iki tane tutar diye düşünüyorum. Yani büyük bu sefer yapacağım. Bence büyük tutabilir. Buna göre bakın. Onun boyutuna göre falan biraz daha büyük bant, şeffaf bant koparayım ki bunlara zarar vermesin diye. Şöyle. Tamam, balonum. Hemen ortasından şöyle biraz çok azıcık bastırıyorum patlamayacak şekilde. Bakın. Oldu. İstersek camı da açabiliyoruz yani. Sıkıntı yok. Hemen göstereyim. Ben zaten bu arada durdum mu yeter yani. Bir tane de ben şuraya yapmak istiyorum. Onun için kırmızı mı sizce, beyaz mı? Bence kırmızı. Hemen bir tane kırmızı alıyorum. Ay, şeyimi alıyorum. Balonumu alıyorum. Ve şuraya yapmaya çalışıyorum. Oh, oldu. Hatta hemen şunu şöyle yapalım. Hı. O biraz ters oldu ama olsun, normal. Ha, sizde düz gözüküyor ama bende ters gözüküyor. Ay, pardon. Şöyle.
Şu an sizde düz gözüküyor ama bende tam tersi diye düşünün. Çünkü bende ters gözüküyor. Onun için yani. Olsun, onu da düzleriz. <laughs> Onda sıkıntı yok. Moralimizi hemen düşürmeyelim. Almaya çalışıyorum. Bunu nasıl yapacağız? Moralimi düşürmeye çalışmıyorum. Ama yapacağımızı bulamıyorum. Acaba böyle mi yapsak? Bunu da cama yapıştır. Yok, camda olmaz da. Um, um, um. Şimdi bunun düzü nasıl olacak? O zaman orayı hiç yapmayacak mıyız? O zaman oraya bir tane şöyle bardak yapalım. Çünkü bardak çıkmıyor. Hangisi çıkıyordu benimkini? Arkadaşlar ben bir tane daha bardak alıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane daha benim bardağım vardı. O çıkıyordu ama ay gözüm sulandı. Onu bulamadım maalesef. Her yer araştırdım diğer balonlarım baktı falan. Ee, ama bulamadım. Onun için bunun zımbasını çıkartacağız. Şöyle hemen. Çünkü onu öyle anca yapabilirim ve çıkarmaya çalışıyorum ama çıkmıyor. Ya da hiç bunu yapmayalım. Balonlara devam edelim. Bugün çok kararsızım. Cama yapmak istemiyorum. Onun için cama yapmayacağım ama şu kenarlarına bakın. Böyle yapacağım. Zaten videoda düz çıkıyor. Onun için yani öğretmen yollarken de düz çıkar. Yani bir sıkıntı olmaz. Eğer ters de çıkar, bir şey olmaz. Yani çünkü zor oluyor yani. Bayağı zor oluyor. Yani böyle oldu. Şimdi hemen size yeniden göstereyim. Yani bunu ters düşünün arkadaşlar siz. <laughs> Ay düz düşünün ama bende ters. Şu anda dönmüyor. Ne kadar büyük bir sıkıntı. Bakın şöyle oldu. Üç kardeşler <laughs> oldu. Benim şimdi buraya geçmem lazım ve burada okumam lazım. Ve dediğim gibi hareketli şarkı olduğu için biraz kolay yani. Böyle biraz daha zor. İşte böyle yapacağım. Sonra sonra sonra. Burada beş tane şişireceğim dedim ama burada ikisi kaldı. Bunları böyle yapamam. Çok şey gözükür. Bir tanesini böyle yapsam olmaz. Şöyle koysam, şöyle, <laughs> şöyle koysam. Yok. Düşüyordu. O zaman bunları başka yerlere koyalım. Ama camlı mesela birini buraya, birini buraya koyabiliriz. O zaman hemen başlayalım. Yine bir tane şef. İlk önce büyük kopartıyorum.
Şöyle yıktım. Şimdi bunu koyacağım. Şu an açmaya çalışıyorum ben. Tamam. Sonra hemen yapıştıralım. Ama olmadı. Şunu çıkartacağım bir. Yani şeffafı. Şöyle koyacağım. Şu an yapışmasını bekliyorum. Şu perdeden gözükmüyor. Ha, normalde gözükmüyor. Çok yakın oldu ya. Yine olmadı. Yine olmadı. Dışarıdan da yani gözükmesini istiyorum. Hatta belki işim bitince annemle çıkıp bakabilirim ben. Belki kendim çıkabilirim, bilmiyorum. Hatta bunu biraz daha yukarı yapıştıralım. Şöyle. Kardeşim çıkar mısın? Ay. Tutmuyor. Bir tanesi tutmuyor. Bir daha deneyelim. Ama tutmuyor. Evet, bir tanesi tutmuyor. İki tane yapacağım. Ay, gözlerim kamaştığı için böyle tutuyorum. Yani güneş yok ama yine böyle güneş geliyor azıcık. Açılmıyor. Bunlar niye bu kadar zor açılıyor? Ha, açıldı. Bir tane daha şeffaf çünkü buralara yapıştırırken şeffaflar lazım. Şöyle üstüne koyalım. Tamam. Yanlışlıkla yine düştü. Şöyle. Bu sefer de artık dur yani. Bastırıyoruz şöyle, pompalıyoruz ama çok bastırmıyorum yine, az bastırıyorum. Oldu arkadaşlar. Bu da dışarıdan görünsün. İçeriden pek görünmüyor ama dışarıdan görsün. Ee, diğerini de şimdi aynı böyle yapacağız. Şöyle. Bu yeter. Tamam. Balonumu aldım. Bence bu balonlar daha güzel olacak bardağa göre. Bu arada arkadaşlar ben bugün oruç tutamıyorum. Çünkü normalde tutmak istiyorum ama benim derslerim olduğu için tutamıyorum.
Cumartesi pazar tutacağım. Belki cuma, cumartesi pazar ya da sadece cumartesi pazar. Sahura da kalkamıyorum. Cumartesi pazar ne kalkacağım? Yani dersimin olmadığı zamanlar. Çünkü benim dersim dokuz buçukta, sabah dokuz buçukta. dokuz, dokuz buçuk falan hatırlamıyorum şimdi. dokuzu on geçe falan hatırlamıyorum gerçekten. İşte onun için yapmam lazım. Şu an oldu ama o düşecek gibi geliyor. Bence oldu, şunu da düzlesek. Acaba bunu çıkarsak nasıl olur? Buraya taksak değil mi? Böyle taksak daha güzel olur. Sizi duyuyorum arkadaşlar. Bu arada ben erkenden söyleyeyim. Bütün çocukların yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ben şimdiden söyleyeyim. Yani. Kandil, ay kandil diyorum. Ee, ne deniyordu? İsmini unuttum. Oruç tutuyorsanız yani yardım, yani susuyor musunuz bilmiyorum ama ben susardım yani. Yırttım. Düştü. Yırttım ve düştü. Yani ben susar, susayan bir insanım ve acıktığımda çok fena karnım ağrır. Onun için bilmiyorum yani tutmaya çalışacağım, yani tutacağım. Çalışacağım değil, tutacağım. Bence süper oldu. Hemen size tekrardan göstereceğim. Ay gözüm kaşındı. Bakın bu taraftan güneş geldiği için pek göstermiyorum. Böyle şu an üçünü görüyoruz ama diğerleri dışarıdan güzel görünüyor. Bakın bir tanesi buradan. Bir tanesi de şu perdenin arkasında. Yani baktınız mı güzel, çok güzel. Hatta ben de geçeyim aralarına. Çünkü ben arada olacağım. Yani bakın böyle olacağım. İşte hatta o şarkıyı size ben açacağım. O zaman size zor gelelim. Açtım, hemen ben başlatıyorum. Karaoke zaten. Onun için söyleyeceğim. Öyle bir kanalın yani. Mini <laughs> diye bir kanalın. Evet. Şöyle bir şey. Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler akşam. Şu an alkışlıyorum. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister, bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyle. Şu an arkadaşlar açmaya çalışıyorum ben. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Böyle bir şarkı. İşte ben bunu yirmi üç Nisan'da söyleyeceğim ve hemen açayım. O karaoke değil, öylesine. Burasını geçiyorum. <laughs> Bakın böyle bir şarkı.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek.
Öyle bir şarkı işte şöyle. yirmi üç Nisan için o çalsın. Şöyle işte annem de çok beğendi arkadaşlar. Biraz kısayım sesini. Hatta durdurayım. Hiç sesim gelmiyor. Da kısayım. Ha, tamam oldu. <laughs> Şimdi işte dediğim gibi çıkıyordu. Hatta camlar açılabiliyor bu arada. Hiç öyle bir sıkıntı <laughs> olmadı yani. Ben açılamaz diyordum ama açılıyor. Sadece işte yukarı açarken bu balon olduğu için kolu çeviremiyoruz ama diğer türlü zaten biz hep açıyoruz. Zaten yirmi üç Nisan geçince de ben onu balonları sökerim. Hadi bilemediniz yirmi dört Nisan'da sökerim yani. yirmi üç Nisan'ın gecesi falan sökebilirim yani, bilmiyorum. Belki yirmi dört Nisan'da falan. Hatta hani ben dedim ya arkadaşlar, elimde bir tane bayrak tutarım, diğerine bir şey bir şey yaparım dedim. Diğerini ne yapsak diye düşünüyorum. İşte arkadaşlar bunu nereye koysam diye düşünüyorum. Birine bence bunu yanımda tutayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben yeniden size göstereyim. Şöyle videoyu kapatacağım. O zaman bugünün bugünün de yani bugün de videonun sonuna geldik. Diğer videoda sağlıkla kalın, hoşça kalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.